Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinin e, e, yeni e, çekimleri başladı. Arkadaşlar, ben de bu setten olan kamera arkası görüntüleri videomda düzenleyip sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı, beğen düğmesini basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.